Saniye şu an hocam. Gençler, derse başlıyoruz. Mikrofonlarınızı kapattım. Beni duyamayan varsa mikrofonlarını açmayı unutmasınlar ekranda. Evet, bugün ses bilgisini işleyeceğiz arkadaşlar. Önce şeyi bitirmek istedim ben. Tüm hocaların hemen hemen kaldığı konularda bu ses yazım noktalama konuları. Onlar bittikten sonra öyle baştan alabileceğimiz konular olursa soru çözüm üzerinden de olur, konu anlatma üzerinden de olur. Onlardan da yapacağız. Ama şu son konuları bir bitirelim ki siz Türkçeyi bitirmiş kabul edin kendinizi diye. Bunlardan aldık. Bundan sonra önümüzdeki hafta yazım, sonra da noktalama işaretleri diyeceğiz. Şimdi ses bilgisinden yıllık 2 ile 3 arasında soru gelir. Her yıl gelir, kesinlikle gelir. Ses bilgisini yapabilmek için biraz ek kök bilgisi lazım mı? Lazım. Onu bilmemiz lazım. Yani tek başına öğrenilecek bir konu değil. Onun yanında biraz ek kök bilgisi isteyen bir konu. Şimdi işi temel düzeyden alırsak malum alfabemizde 29 harf bulunmakta. Bunlardan 8'i sesli, 21'i sessiz harfler. Şimdi ünlü harflerimizi bir tanıyalım. Nasıl bunlar? Tamam ünlü harf ama neye göre ayırıyoruz biz bunları? İki standartımız var. Bir tanesi kalınlık incelik arkadaşlar. Kalın harflerimiz A, I, O, U, ince harflerimiz E, I, Ö, Ü. Bir de yuvarlak dar meselesi var. Bu neden işimize yarayacak? İleride ünlü daralması dediğimiz bir olay var. Orada bakacağız ki biz A ile E sesleri I ya da İ seslerine dönüşecek. Bu da neyi gösteriyor bize? Daralmayı. Yuvarlak ünlü dediğimiz yani telaffuz ederken dudağımızın oval bir hale geldiği, yuvarlak hale geldiği ünlüler A, E, O, Ö. Bir de dar ünlülerimiz var. I, I, U, Ü. Bunların isimleri dediğim gibi tamamen dudağımızın aldığı şekille alakalı. 21 tane ünsüz harfimiz var dedik. Bunların sınıflandırılması var. O kadar mühim değil ama bilmekte de fayda var tabii. Sürekli sert ünsüzler dediğimiz, yani ne demek sürekli sert ünsüz? Her zaman sert olması, yumuşamaya uğramaması anlamına gelir. Onlar da gördüğümüz üzere 4 harf. Süreksiz sert ünsüzler var. Bu ne demek? Bunlar ileride durumlara göre arkadaşlar ne olabilir? Yumuşayabilir. Mesela Ç, K, P, T bunları biz B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüştüğünü göreceğiz.
Onun dışında sürekli yumuşak ünsüzler var. Buraya yazdık. Süreksiz yumuşak ünsüzlerimiz var bir de. Bunlar da B, C, D, G. Bu ne demek? Bunlar da ileride arkadaşlar P, Ç, T, K'ya dönüşebilir demek. Şimdi biz ünlülerde görülen ses olaylarıyla başlayalım. İlki ne olacak arkadaşlar? Ünlü düşmesi olacak. Bunun diğer adı da hece düşmesi olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım son veya ikinci hecesinde dar ünlü bulunan, az önce dedik dar ünlü arkadaşlar. I, I, U, Ü bulunan sözcükleri ünlüyle başlayan bir ek getirilirse son veya ikinci hecedeki ünlü düşer. Mesela akıl. Akıl kelimesine siz ünlüyle başlayan hangi eki getirirseniz getirin bu ı arkadaşlar ikinci hecedeki ı düşecek. Mesela aklı derken, fikri derken, şehre derken bunlar. Bunlar peki düşmezse ne olur? Yazım yanlışı olur. Ona dikkat ediyoruz. Yani ses olayı keyfi bir durum değil. Bir yazım kuralıdır aynı zamanda. Mesela ben bunu omuzu diye yazarsam burada bir yazım yanlışı var demektir. Onu da unutmuyoruz. Yani ses düşmesini yapması lazım. Ağza mesela. Peki bunlar nerede görülmez? Özel isimlerde görülmez. Özel isimlerde biz ne göremeyiz arkadaşlar? Ünlü düşmesi görmeyiz. Mesela yarın akşam gönüle gideceğim derken burada ü'yü düşüremeyim. Ama mesela gönlüm buna el vermiyor derken ne oldu? Düştü değil mi orada? Gönülüm olmuyor, gönlüm diyor. Ama özel isim olarak kullanırsak arkadaşlar düşme görülmeyecek. Devam ediyoruz. Şimdi bazı sözcükler yapım eki aldıklarında ünlü düşmesine uğrarlar. Bakalım. O zaman ünlü düşmesi iki yolla oluyormuş. Bir çekim eki yoluyla bir de yapım eki yoluyla oluyormuş. Buna dikkat ediyoruz. Mesela oyundan oynamak derken ismi fiil yaparken ne yaptık biz arkadaşlar şu anda? Burada bir ünlü düşmesi gördük. Çevirmekten çevre. Bakın fiilden isim yaptım. Ne oldu? Bir ünlü düşmesi oldu. O zaman soruyu şu şekilde sorarsa biz de ona göre bakmamız lazım. Aşağıdakilerden hangisinde farklı bir yolla oluşan ünlü düşmesi vardır? Size burada şunu soruyor. Ya 4 tanesinde çekim ekinden dolayı düşme var, ya bir tanesinde yapım eki veya 4 tanesinde yapım ekinden dolayı düşme var, bir tanesi çekim eki. Yani buna bakmamız lazım. Farklı yolu soruyorsa şöyle de sorar, türetilirken ünlü düşmesine uğramıştır, sebep olmuştur diye. Onlara da yine arkadaşlar yapım eki olayını bilmemiz lazım. Mesela cümle bazında karşımıza çıkarsa nasıl olacak?
Tüm hayvanları daha yeni besledi. Bakın beslemek kökü ne? Besi. Burada ne olmuş? İ düşmüş. Yumurtlayarak üreyen canlıları öğretmenimiz tanıttı. Yumurtlamak nereden geliyor? Yumurtadan geliyor. O zaman burada ne var arkadaşlar yine? Bir ünlü düşmesi var. Ünlü oyuncu yeni rolünü başarıyla oynadı. Bakın oyundan oynamak gibi. Ünlü düşmesi bu şekilde. Bunun dışında nerede karşımıza çıkar? Arkadaşlar birleşik sözcüklerde, bazı birleşik sözcüklerde ünlü düşmesi görürüz. Bakalım mesela kaybetmek, gördüğünüzde kayıp etmek. Mesela ben kalemimi kayıp ettim dersem burada bir yazım yanlışı vardır. Dediğim gibi bunlar önemli. Burada ünlü düşmesi varsa bunu yapması lazım. Yapmazsa yazım yanlışına sebep olur. Kayıp ettim diye bir şey yok. Kaybettim. Kahve altı mesela, kahvaltı, şükretmek, kaynana, pazarertesi gibi sözcüklerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında ünlü daralması ikinci bir olayımız. Bakalım. Şimdi ünlü daralmasının şartı var. Her yor ekinden önce ünlü daralması olmaz. Mesela yordan önce AE gelmesi lazım. Ondan sonra yor ekini getirirsem bu AE neye dönüşecek? I, I, U ve Ü'ye dönüşecek arkadaşlar. Buna da ünlü daralması diyoruz. Bakın başla yor, gülme yor, susma yor, anla yor, temizle yor. Gördüğünüz üzere hemen yan tarafında bunlar ne oldu? Daralmış bir şekilde karşımıza çıktı. Biliyor derken o zaman olur mu? Seviyor derken olmaz. Neden olmaz? Çünkü onların sonunda arkadaşlar ne yok? AE ünsüzleri yok. Buraya dikkat ediyoruz. Bunun dışında iki yerde daha karşımıza çıkar. Bunlar da arkadaşlar kaynaştırma harfiyle gerçekleşir. Dev, demek ve yemek sözcüklerinde. Bakın demekten diyecek olmuyor, diyecek oluyor. Yemekten yiyecek olmuyor, yiyecek oluyor. Bunlarda da yine aynı şekilde görülüyor arkadaşlar. O zaman daralma iki yöntemle karşımıza çıkıyormuş. Bunlardan bir tanesi AE ünsüzleri, ünlüleriyle, bir tanesi de kaynaştırmayla. Türkçe'de basit bir olayımız var. Ünlü kalınlaşması, ünlü değişimi adını da alır. Nedir bunlar? Şimdi Türkçe sondan eklemeli bir dildir diyor kaynaklar. Bu ne demek sondan eklemeli dil? Yani arkadaşlar mesela işte İngilizce'de der ki the crow der mesela. Ne demek? Karga demek. Başını the ekini almış ama Türkçe'de böyle bir şey yok. Önden ek yoktur. Eklerin tamamı sözcüğün sonuna gelir. Mesela ben bana, sen sana. Gördüğünüz üzere burada ne var? Gelen ekler sözcüğün kökünü değiştirmiş.
Türkçe sondan eklemeli bir dil ama eklenen hiçbir ek sözcüğün kökünü değiştirmez. Sadece iki tane istisnamız var. Onlar da bu kelimeler arkadaşlar. Ben ve sen kelimeleri. Bana, sana. Buna dikkat ediyoruz. Bunun bir de Urfa versiyonu var. BSY diyor onlar da. Onu da araştırıyor şu an bilim adamları. Ünlü türemesi arkadaşlar. Ünlü türemesi nedir? Sözcüğün aslında olmadığı halde, yani kökte olmadığı halde cık eki getirildiği zaman bazı sözcüklerde biz ünlü türemesi görüyoruz. Mesela biricik, azıcık, daracık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu kelimelerin kökünde aslında bu ünlüler yokken cik ekinden dolayı ne oldu? Böyle bir durum gerçekleşti arkadaşlar. Başka nerede görülür? Bir de pekiştirmelerde görülür. Pekiştirmede nasıl görülüyor? Mesela koskocaman diyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Masmavi diyoruz. Burada da bir sorun yok. Ama bazı pekiştirmeler yanına bir ünlü alarak gelir. Mesela sap sağlam olmuyor, sapa sağlam. Yapayalnız, çepeçevre. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu eklerde biz ne görüyoruz? Birer ünlü türemesi görüyoruz. Türkçe'de de iki yerde karşımıza çıkan bir durumdur ünlü türemesi. Devam edelim. Ünsüzlerde görülen ses olaylarımız var. Bunlar neler? Ünsüz türemesiyle başlayalım. Şimdi ünsüz türemesi arkadaşlar bakalım. Bazen sözcüklerde ünsüz de türeyebilir. Arapçadan dilimize geçen his, af, zan gibi sözcükler ek ya da yardımcı fiil aldıklarında sonlarındaki sessizler çiftleşir. Mesela his etmek gördüğünüz üzere. Yine bunlar da aynı şekilde yazım yanlışına uğrar eğer yapılmazsa. Bu tamamen dilin arkadaşlar kendi yapısıyla alakalı bir şey. Yani siz onu doğal bir şekilde görüyorsunuz. Yapmak istediğiniz için olmuyor. Farkında olmadan hissetmek derken S'yi iki tane yapıyorsunuz. Affetmek, zannetmek. Mesela hak kelimesinde hakı olmamış hakkı. Şıka demiyoruz, şıkka diyoruz. Bakın bu sözcükler önemli. Red etmek arkadaşlar yine reddetmek olarak karşımıza çıkıyor. Mesela şöyle bir soru gelebilir burada da. Reddetmek kelimesine bakın. Aşağıdakilerden hangisinde ünsüz türemesi görülen bir sözcükte ünsüz yumuşaması da vardır? Daha geçmedi konu ama bir bahsedelim. Bakın buradaki T, D'ye dönüşmüş. Burada aynı zamanda bir ne var? Arkadaşlar yumuşama da var. Şimdi geldik yumuşama. Diğer adı değişim, ünsüz değişimi. Diğer isimlerini unutmayın. ÖSYM diğer isimleriyle sorar daha çok.
Türkçe sözcüklerin sonunda PÇTK ünsüzleri yer alır. Bakın şartnameyi ben alt tarafında hemen işaretledim. Şart ne yani? Ünsüz yumuşaması olması için şartımız ne? Bir kere elimizde PÇTK olması lazım. Bunun hemen akabinde ünsüzlerinden sonra ünlü ile başlayan bir ek gelirse bu PÇTK arkadaşlar BCDG ve yumuşak G'ye dönüşür. Bu olayla biz ünsüz yumuşaması diyoruz. Mesela P'nin B'ye dönüşmesi, kitap, kitabı. Bakın P ile bitmiş, ünlüyle başlayan ek almış, PB'ye dönüşmüş. Dolap, dolabı gördüğünüz zaman burada da karşımıza çıktı. ÇC'ye dönüşür. Bakalım hemen. Gelenleri de alalım. Ağaç, ağacı. Burç, burcu. TD'ye dönüşür. İcat, icadı. Kilit, kilidi. K yumuşak G'ye dönüşüyor arkadaşlar. Kulak, kulağı, köpek, köpeğin. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ama ünsüz yumuşamasında daha çok dikkat etmemiz gereken bir alan var ki kaynaklarla daha çok bunu sorar soruları çözdüğünüz zaman. Bu da nedir arkadaşlar? Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Bunu genelde öğrenciler karıştırıyor. Neydi bu aykırılık, nasıl oluyor falan. Şimdi 3 tane maddesi var arkadaşlar bunun. Bazı kaynaklar daha az veya daha çok da olabiliyor da genel olarak biz bu sözcüklerde görüyoruz. Şimdi tek heceli sözcüklerin bazıları ünsüz yumuşamasına uğramaz. Mesela saç, saçı derken bakın Ç, C'ye dönüşmedi burada. Sütü diyoruz. TD'ye dönüşmedi. Çöpü diyoruz. PB'ye dönüşmedi. Oku diyoruz. K yumuşak G'ye dönüşmedi arkadaşlar. Bunlar nelerde karşımıza çıkıyor? Tek heceli sözcüklerde karşımıza çıkıyor. Onun dışında bu nerede görülür? Biliyorsunuz Türkçe'de genelde böyle bir kural yoktur. Ama arkadaşlar yabancı sözcükler Türkçe'ye transfer ettiğimiz yabancı sözcüklerde karşımıza çıkıyor. Mesela hukuk. Hukuku diyor. Hukuku ihlal etti. Öyle bir şey yok. Hukuku ihlal etti. Bakın K korumuş kendini. Sanatı, millete, aşkı, devlete. Bu sözcüklerin ortak yanı ne? Bu sözcüklerin tamamının arkadaşlar yabancı sözcükler olması. Buna da dikkat ediyoruz. Sonu ıt ekiyle biten bazı sözcüklerde görülmez. Yapıt, yapıtı. Bakın TD'ye dönüşmemiş. Kanıta diyoruz. Bir kanıta ihtiyacımız var. Bakın T aynen koruyor kendini. Anıtın önünde fotoğraf çektirdik. Anıt gördüğünüz üzere. Yanıtımız doğruymuş. Bakın yanıtımız derken T yine kendini korumuş arkadaşlar. Biz bu olay ne diyoruz? Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Yani son dönemde çok popüler olan bir yer. Yumuşamayı bildiğiniz kadar aykırılığı da bilmeniz lazım.
Şimdi yumuşamanın zıttı olan bir şeyle devam ediyoruz. Ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesinin arkadaşlar diğer adı da sertleşme, fıstıkçı Şahap muhabbeti. Yanlış hatırlamıyorsam ilkokul 4-5'ten beri gelen bir süreç bu fıstıkçı Şahap. Şimdi fıstıkçı Şahap'ın ünsüzleri var. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P arkadaşlar. Şimdi bir sözcüğün sonunda bu ünsüzlerden bir tanesi olacak. Sözcüğün sonunda bunlardan bir tanesi olacak, herhangi biri. Sonra ben o sözcüğe CDG ile başlayan bir ek getireceğim arkadaşlar. Bu CDG ÇTK'ye dönüşecek otomatik olarak. Bakalım. Taraf. Bakın F ile bitmiş. Fıstıkçı Şahap'taki F ile bitmiş. Hemen devam ediyoruz. Taraf dar. Bakın D ile başlayan ek geldi. CDG demiştik. D ile başlayan ek geldi. Taraf tar oldu şu anda. Kümesden S'den sonra D geldi. T'ye dönüştü arkadaşlar. Küsgün S'den sonra G geldi. K'ye dönüştü. Etçil. Bakın etçil. Yurttaş. İnatçı. Unutkan. Bakın koyu renkle yaptığım yerlerin tamamında benzeşme var şu anda. Neymiş mesele? Fıstıkçı Şahap'tan sonra CDG gelirse arkadaşlar ÇTK'ye dönüşür. Bütün mesele burada. Seçkin derken bakın aynı şekilde geçti derken Ç'den sonra T geldi arkadaşlar. Güreşçi olmuyor, güreşçi oluyor. Yine bu şekilde ünsüz benzeşmesinde görmüş olduk. Devam edelim. Ünsüz düşmesi var sırada. Ünsüz düşmesinin de karşımıza çıktığı birkaç yer var. Şimdi birincisi şu. Türkçe'de K ünsüzüyle biten bir sözcüğe arkadaşlar cık cık küçültme ekini getirirseniz bu neye dönüşür? Ünsüz düşmesine dönüşür. Mesela küçükcük olmuyor, küçücük. Ufakçık, ufacık. Büyükcek, büyücek aynı şekilde. Sıcakcık olmadı arkadaşlar, sıcacık oldu. Gördüğünüz üzere bu kelimelerde K ünsüzü düştü. Burada da ünsüz düşmesi oldu arkadaşlar. Yani her sözcüğe bakmıyorsunuz ses olayı ararken. Şartları aramanız lazım. Mesela size ünsüz düşmesini sordu. Neye bakacaksınız? Cık cık eki arayacaksınız bir kere. Paragraftaki bütün kelimeleri tek tek incelemenin mantığı yok. Cık cık'e bakacaksınız. Onun dışında Türkçe'de L yapım eki K ünsüzünü düşürür. Bakın yüksek, yüksekten yükselmek olduğu zaman L yapım ekini aldığı zaman K düştü. Yine aynı şey alçalmak kelimesi için de geçerli. Alçaktan geliyor arkadaşlar. Alçalmakta ne oldu? K ünsüzü düştü. Onun dışında yine iki tane istisnai kelimemiz var. Asteğmen, üsteğmen kelimeleri. Ast ve üst kavramları bu kelimede arkadaşlar T'lerden bir tanesini ne yaptı? Eledi. Gördüğünüz üzere bu iki kelimede de yine ne çıktı? Bir ünsüz düşmesi çıktı. Bir de NM değişimi var arkadaşlar. Bakalım.
Şimdi bu N sözcüğü arkadaşlar B ünsüzünden gelirse, Bursa'nın B'sinden önce gelirse N M'ye dönüşüyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sümbül, sümbül, pembe, pembe, çember, çember. Yaşlar hep böyle konuşur. Fark ettiyseniz onlar hala şey olmamış dillerinde. Eskiden kullanımı bu şekilde ama Türkçenin doğal kullanımında arkadaşlar sümbül, pembe, çember bu şekilde karşımıza çıkacak. Diğer bir olayımız var, kaynaştırma meselesi. Bunun kodlaması neydi? Yaşasın arkadaşlar. Yaşasın. Y, Ş, S, N ünlüleri. Bakın Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmez. Gelirse çarşı karışır. Nasıl karışır? Bakın iki ünlü yan yana geldiği zaman Y, Ş, S, N kelimeleri harflerinden herhangi biri geliyor. Araba ı olmuyor, arabayı. İki er olmuyor, ikişer. Kapı ı olmuyor, kapısı. Evini, annesini. Bakın burada iki tane kaynaştırma var. S ve N gördüğünüz üzere annesi derken var, annesini derken var. Gemiyi iki tane ünlü yine yan yana gelemedi. Pencerenin derken arkadaşlar yine burada da aynı şekilde bir kaynaştırma gözümüze çarptı. Devam ediyoruz. Bir başlığımızda ulama arkadaşlar. Ulama da çok karşımıza çıkar paragraflarda. Ulama nedir arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy örneği vardır mesela. Yani elimizde bir sözcük var. Bu sözcüğün son harfi sessiz harf, kendinden sonra gelen kelimenin de ilk harfi sesli harf. Mesela birinci örneğe bakalım. Ben ezelden diyor bakın. Ben ezelden. N, Z. Gördüğünüz üzere yan yana gelmiş. Ve ne olmuş arkadaşlar? Burada bir ulama olmuş. Kendi gök kubbemiz altında bakın. Burada da yine aynı şekilde kubbemiz altında 9 asrın derken Z'den sonra A gelmiş. Bundan dolayı da arkadaşlar yine ne olacak? Bir ulama söz konusu olacak. Niye yapılır ulama? Yani daha çok şiirlerde işe yarayan bir şeydir. Günlük konuşma dilinde çok fazla etkisini görmeyiz. Hani bir işlevini görmeyiz ama arkadaşlar daha çok şiirlerde hece ölçüsü veya aruz ölçüsü kullanırken heceyi böyle birbirine eşitlemek adına yapılır bu ulama meselesi. Yani tekrar ediyorum. Sonu ünsüz harfle bitecek ilk kelimenin, sonraki kelimenin arkadaşlar ilk harfi ne olacak? Ünlüyle başlayacak. Burada da ulama göreceğiz arkadaşlar. Mesela örnek bir metin ayarladım ben. Sizler de sizleri hatta dahil edebilirsem bu olaya güzel olacak. Şansımı bir deneyeyim.
Evet. Şu an sesi açtım arkadaşlar. Aranızdan gönüllüler arıyorum. Mesela örnek metinde altını çizdiğim yerlerde hep ses olayları var. Güzel bir etkinlik bu. Vaktimiz az. Birlikte yapalım. Memleketteydi sözcüğünde görülen ses olayı nedir?
Benzeşme.
Sertleşme mi?
Bayanlara öncelik verelim.
Sertleşme mi?
Evet, sertleşme var değil mi? Memlekette derken iki T yan yana geldi ve bir sertleşme oldu. Uykusundan derken
Ünlü düşmesi.
ünlü düşmesi. Evet, güzel. Peki başka bir şey var mı? Kaynaşma dahil.
Kaynaşma var.
Kaynaşma S var.
Evet, uykusu derken güzel.
Yumuşamasına aykırılık yok mu?
Kalktığı derken
Ünsüz yumuşaması var.
Ünsüz yumuşaması.
Sertleşme var. Sertleşme var değil mi?
Sertleşme var mı?
Bence var.
Benzeşme mi hocam?
Kalkmaktan kalktığı olmuyor, kalktığı oluyor değil mi? Hem bir sertleşme var, hem ne var?
Yumuşama.
Var.
Tamam mı?
İki tane olay var o zaman burada. Güzel. Gittiğinde ne var?
Gittiğinde de öyle. Sertleşme.
Yine aynı şekilde.
Yine aynı şekilde.
Yumuşama.
Çok güzel.
Yumuşama da var.
Kıyısında bir şey görebiliyor musunuz?
Şey var, kaynaştırma.
Çok güzel. Irmağın
Yumuşama.
Yumuşama var.
Bayanlar öncelik dedim, erkekler susmasın. Yani devam etsin onlar da. Az önce sesler üst üste gelince dedim şey olmasın. Oktay beni duyabiliyor musun? Oktay Akgün. Duymuyor. Zekeriya sen orada mısın? Yokmuş. Ya da buradalar ses çıkarmıyorlar. Dinliyordu derken?
Ünlü daralması var.
Daralma var. Güzel. Devam ediyoruz. Geleni alalım. Oktay bir türlü bağlanamadı. Çekti derken?
Sertleşme.
Sertleşme var.
Sertleşme. Oradan cılız bir erkek sesi geldi. Kim o, kendini tanısın ya.
Ben Enes hocam.
Enes. Ha, Enes tamam. Nasıl da hoş kokuyordu burası diyor. Kokuyordu da ünlü daralması var mı?
Yok.
Hayır yok.
Var mı yok mu?
Yok.
Yok.
Yok. Güzel. Evet, devam ediyoruz. Kahvaltı.
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
Düşme var.
Evet. Hazırlamıştır.
Sertleşme.
Sertleşme var.
Sertleşme. Koynunda.
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
Güzel. Gönlünce.
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
Yine kahvaltı aynı şekilde. Yumuşacık.
Yumuşakçık.
Ünsüz düşmesi.
Ünsüz düşmesi.
Düşmesi.
Evet, ünsüz düşmesi.
Yumuşama.
Güzel.
Doğru.
Peki ekmeği derken?
Yumuşama.
Yumuşama.
Ünsüz yumuşaması.
Teşekkür ederiz. Çayını derken?
Kaynaştırma.
Kaynaştırma.
Aynen.
Kaynaştırma.
Güzel. Peki. Hissetti derken?
Ünsüz türemesi.
Ünsüz türeme.
Hemen.
Ünsüz türemesi. Tamam, ünsüz türemesi demişken burada aklıma bir örnek geldi. Onu bir sorayım. Sessiz kelimesinde ünsüz türemesi var mı?
Hayır yok.
Hayır. Yok.
Eko, çizek.
Ek değil mi? Çok güzel. Azıcık derken?
Ünlü türemesi var.
Ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi.
Ünlü türeme.
Az
Hayır, ünlü türeme.
Ünlü türemesi.
Ünlü türememiz var.
türemesi.
Azıcıktan azıcık olmuş ünlü türemesi.
Güzel. Azıcık derken azıcık olmuyor. Azıcık. Çevreyi derken
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
mesela size şu seyretmekte ne var?
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşme. Çevreyi derken de ünlü düşmesi var. Seyretmek derken de ünlü düşmesi var. Peki mesela bunu kategori olarak sorsa, dese ki ünlü düşmesi bakımından birbirinden farklıdır dese niye farklı olur bunlar?
Evet. Seyretmek yardımcı fiil olmuş.
Diğeri
Çok güzel.
aynen diğeri de türeyerek olmuş.
Çevre de türeyerek olmuş. Güzel. Açıktı diyor.
Sertleşme,
Sertleşme.
Sertleşme.
Yalnız
Ünlü
düşme,
Ünlü düşmesi.
düşmesi.
Ünlü düşmesi.
pamuktan.
tamam.
Sertleşme.
Sertleşme.
Sertleşme var.
Güzel. Ayrı derken
Ünlü düşmesi.
Ünlü düşmesi.
Düşmesi.
güzelliği
Yumuşama.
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 yumuşama. Burada şey diyebilir miyiz mesela? 10 dakikamız kalmış. Burada ünsüz türemesi var diyebilir miyiz güzelliği derken?
Hayır.
Yok.
Hayır.
Güzel.
Hayır diyemeyiz.
Ayrıyı çözmüştük. Eden derken, mest eden derken
Yumuşama.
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 çok güzel. Yamacına,
Yumuşama.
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 taşkın.
Sertleşme.
Sertleşme.
Leşme.
Sertleşme.
Güzel. O zaman sevinci diyor.
Yumuşama.
Yumuşama.
Yumuşama. Tuttu.
Sertleşme.
Sertleşme.
Güzel. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Mesela tuttu dedik ya, orada hem ünsüz türemesi de olmuş oluyor mu?
Olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü o dı eki yani görülen geçmiş zaman eki. Ondan dolayı orada bir türeme yok. Türeme dediğim gibi sadece verdiğim örneklerde his, zan, af, red bunun gibi sözcüklerde. Mesela geldi ile tuttu arasında hiçbir fark yok. Dı eki var orada.
Tamam hocam.
Tamamdır.
Hocam ben de iki tane soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam ek fiildeki isime gelen ek fiildeki şehir mesela şehirdi. Ona biz ünlü düşmesi diyor muyuz?
Onu kabul ediyor, evet. Kabul ediyor ama bu şu zamana kadar daha sorulan soru yok.
ÖSYM kabul.
İleyi de kabul ediyor. Yani yazım kılavuzunu da kabul ediyor. Ama şöyle şunu unutmayın. Şöyle bir durum var. Yazım kılavuzunun da kabul ettiği her şeyi ÖSYM kabul etmiyor. Yani Türk Dil Kurumu'yla paralel gitmiyor ÖSYM. Bazı ayrımlar var bu konuda.
Ha. Bir de hocam kaldırmakta da şey var değil mi? Ünsüz düşmesi. Kalkmak, kaldırmak.
Duyamadım. Bir tekrar alabilir miyim?
Kaldırmak kelimesinde hocam ünsüz düşmesi var mı?
Evet. Kalktırmak. Şimdi getirmek, götürmek, kaldırmak arkadaşlar. Bu üç kelimede eski Türkçeden gelen bir olay var. Kalktırmaktan geliyor mesela. Orada var. Onun dışında götürmekte arkadaşlar gittirmekten geliyor. Orada da var. Getirmek sözcüğünde de keltürmekten geldiği için orada da var. Ama çok ÖSYM'nin o topa gireceğini düşünmüyorum ben. Daha çok vermiş olduğu örnekler hep aynı. Zaten yakında şeyi yükleyeceğim YouTube'a. Ses bilgisinden çıkmış soruları. Orada da görürsünüz hep. Genelde bu tarz sormuş. Tamam mıyız?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Tamam hocam.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evinizden ayrılmayın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.